Terk edilmiş Luna Park'a doğru adım adım. Oğlum nereye geldik lan? Aman aman nereye geldik? Daha... Evet, burası konser alanı. Ben de Feroşan. Hikayesi neymiş biliyor musun buranın? iki bin bir yılında başlanmış. Ben gidiyorum o zaman. Ben biraz tedirginim. Okay, thank you. Which one is our bicycle?
Yeah, bicycle black bike.
Okay.
Oh, hot, very hot.
Thank you.
Yeah.
<laughs>
Two zero, two zero.
It's a nice cycle.
Böyle bir dolara elli bin Vietnam. Thank you. Yeah, I think I'm okay. <laughs>
I get one.
Thank you. Thank you very much.
Do you want me to swap bicycles? I get a water though, thank you, mate.
Onu onu verdi. Ben bunu aldım. Böyle parkın girişi. Bakalım nasıl bir yere gelmişiz. Yine bak bisiklet bizi nerelere getirdi. Oğlum son yirmi dört dakikam kalmış bataryada. Bataryada son yirmi dört dakika kalmış. Bu beni biraz gerdi. <laughs> Olsun, son yirmi dört dakikada bence çünkü aşırı güzel yerler göstereceğim size. Bu da bunlardan bir tanesi. Şimdi terk edilmiş bir parktayız. Terk edilmiş bir su parkı, Luna Park artık ne derseniz. Ve içeriye doğru pedallıyorum. Hadi gidelim, keşfedelim. Terk edilmiş Luna Park'a doğru adım adım. Yeah. <laughs> And I really love to see gravity. Maybe not in this place, but it's also look nice. Hey, selam.
Selam.
Fero Yolda kanalına hepiniz hoş geldiniz.
two hundred dong.
Tabii canım, tabii efendim. Buyurun.
<laughs>
Wow.
Bak, parmaklar burada.
Hani bakayım. Ah nerede, bak nerede. Aa şey, Dragon. Aa. Let's go to upstairs. But first I wanna check inside. Oğlum nereye geldik lan? Aman aman nereye geldik? Daha demin evdeydik. Nereye geldik kardeşim? I am back eyes. Wow.
Okay. Bir sorun var.
Sor.
Hangisi hangisi bayan, hangisi bay?
Bence bu bayan, bu bay.
Ben de öyle düşündüm. Öyle bir enerjisi vardı.
Neden? <laughs> Evet. O zaman gidelim hadi. Erkekler tuvaletinden de çıktığımıza göre. <laughs> Oğlum burası ne lan böyle? Çok güzel.
Çok ilginç.
Çok evet. Çok güzel gözüküyor ama. Wow.
Bu oda nasıl bir odaydı acaba?
Konser odası gibi. <laughs>
Evet.
Şurada platform, insanlar burada partilerken. Bacık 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 ba. Seni sarı güllere benzetiyorum. Evet, burası konser alanı. Ben de Feroşan.
Sanırım daha yukarı gitmek için başka bir merdiven var.
Nerede peki o merdiven?
İkinci bir merdiven gördüm aşağıda.
Bakalım. Hadi gidelim.
Çünkü ben orada.
Bak burada da böyle barı varmış zannedersem. I'm coming. I'm just checking the bar. Wow. Böyle güzel bir mekandayız. Bakalım ikinci basamaklar nereye gidiyor? Oo, bunun iyice tepesine kadar yer olması lazım. Hayley. Geliyorum. O bara baktım. Bar gibi gözüküyor orada.
Aa.
Ona baktım, fena gözükmüyordu. Oh wow. Bitti. Yol bitti.
Çok ilginç.
Bırakmış gitmişler. Çok acayip geliyor ya.
Wow. <laughs> Çıkış.
Gel çıkalım bari. Başka bir yerden tekrar gireriz illa.
Mm-hmm.
Yine o aynı yere geldik. Ha, sanırım buradan ba- basamakları gördüm. Ya şuradaki merdivenlere nasıl gidebiliriz?
Here, I know where we are. We need to go back out here.
Okay.
Those are the stairs that we... I think we already...
We can just jump.
We already went up there.
Are you sure? Is that one?
Yeah. Yeah, that's the room that we were in.
Ah, yeah, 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 yeah.
We need these stairs.
But we need to find another stairs to go up.
It's here. These.
Okay, let's see if it's... Bence de evet. Kocaman bir yer, içerisi bitmiyor asla. Ama keşfetmek çok keyifli buraları. Herkes duvarlara bir şeyler çizmiş. Ve bence güzel olmuş. Yani normalde hoşuma gitmez böyle şeyler.
Mm-hmm.
Ya zarar veriyorsunuz falan derim ama buraya yakışmış bir şekilde.
Evet, vibe'ı yakıştı.
Evet. Wow. Bizden önce bulmuşlar. Hello. Burayı neden yazdınız ya? <laughs> Aa bak şey, ejderhanın dişleri.
Oh, yeah.
Oh.
Um,
Huh?
Tamam.
Hello.
Hello, how are you?
Yeah.
It's good, Viva.
Very hot.
Yeah.
Yeah. <laughs> Wow. Well, here is windy. Yeah. Ejderhanın ağzına kadar da geldik. Bakın böyle bir yer. Baksana aşağıya falan ne kadar güzel, hoş duruyor. Böyle güzel bir manzarası var. ChatGPT sağ olsun her şeyi anlatıyor. Artık Google'ın yerini aldı. Niyeymiş biliyor musun?
Hı.
Hikaye, hikayesi neymiş biliyor musun bunun? iki bin bir yılında başlanmış, iki bin dört yılına kadar üç milyar dolar falan harcamışlar.
iki bin dört ama
Bakmışlar iki bin birden iki bin dörde kadar
bunu bunun yapımı.
yapımı. Sonra iki bin dörtte hala yarıdalarmış. Bakmışlar daha da para gidiyor. Bunlar da ekonomik krize girmiş o dönemde. Demişler ki biz burayı durduralım inşaatını.
Hı.
Sonra iki bin on beşte birisi birileri daha demiş ya hadi yapalım burayı bitirelim. Yine bitirememişler.
Hı hı.
<laughs> Mali yetersizlikler, en sonunda da bırakıp gitmişler burayı bu şekilde.
Çok ilginç.
Evet, enteresan bir hikayesi
Đi Huế giờ nghỉ mát á.
Ama ne için bunun acaba?
varmış.
Ne? Ne için?
Ha, bir park alanı gibi bir şey yapmak istemişler, böyle eğlence alanı gibi bir şey yapmak
Hı.
Ngày hôm nay nhiệt độ đang được giảm hay có mấy ngày trước là ba chín bốn mươi độ ấy.
istemişler. İnsanlar gelsin gitsin bu park alanında eğlensin diye bir yer yapmak istemişler.
Trời nắng chang chang luôn.
E bir de yıllarca böyle bir yer yaparsan yıllarca kalır, ülkeye yatırım olur.
Đi vào đấy đi tầm giờ khoảng
Hı.
Onun gibi düşün yani.
năm giờ, hơn năm giờ. Nếu mà trời nắng gắt á, thì khoảng năm rưỡi là ok.
Ama bitirememişler. Mali yetersizliklerden işin özeti.
Là đi năm giờ năm rưỡi tôi vui. Mùa này nó sáu rưỡi bắt đầu trời mới tờ mờ tối.
Teşekkür ederiz ChatGPT. <laughs> Ömer kardeşim, ayıp değil mi gelmişsin buraya? Yazmışsın ismini. Ejderhanın bildiğin omurgası. Bak tam omurga gibi duruyor. Çıkışa doğru da böyle yapmışlar. Çıkış mı giriş mi bilemedim. <laughs> Olur, tamam, ben de yanına park edeyim.
Aa, kertenkele gidiyor orada. Neyse, bir şekilde durdu. Şimdi böyle bir yere geldik. Ve çok güzel duruyor. Buranın tepesine çıkalım istiyorum hemen.
Ben de istiyorum.
Hadi gel öyle yapalım. Çok güzel bir yer ya. Oh, wow. Havuz orada. Bak buradan kaysan kaya kaya aşağı doğru gideceksin. Ama işte doğa hükmetmiş, inanılmaz bir yer.
Havuzda görüşürüz.
Hadi görüşürüz Eylül. Güle güle. <laughs> Bence ona çok güvenme. Çok gitme yani.
Çok gidemeyeceğim ama.
Sen bilirsin, git. Aşağıda görüşmeyelim <laughs> yani. Kaydıraktayım. Kaydırakta. Böyle çökerek gidiyorum. Böyle böyle gidiyorum. Neyse. Kaydıraktan geri yukarı çıkayım. Düşmeden Rabbim. <laughs> Yaptım.
<laughs> Harikasın.
Bence de. Bak üç tane. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de kapalı.
Oh, sure.
Yeah, let's take a selfie together.
Thank you.
Hello.
Yeah, thanks.
You're welcome.
Where you from?
Thank you.
America.
Yeah.
And Turkey.
Yeah.
Yeah. You from this city?
Yeah.
Hue City.
Hue, yeah.
Ah, where?
Yeah.
Cool.
Okay, cool.
We like Hue.
This
Yeah, thank you.
Very nice, yeah.
is really good city.
Yeah.
Very cool.
Yeah, we really love it.
Very good.
Thank you.
Very cool.
<laughs>
Yeah.
Nasıl gidelim?
Şuraya son. İnelim buradan aşağı.
Buradan inmek istemez misin?
Şuradan. İsterim bu arada.
<laughs>
Gidelim mi öyle?
Bakalım nerede bitiyor?
Havuzda bitiyor ama ya Hayley.
<laughs> Evet.
Direkt havuzda bitiyor.
Ama yanından
Ben sanırım istiyorum. Ben yapacağım.
ben de yapacağım.
Yürü lan Fero.
Çok dikkat et.
Vallahi. Heyli biraz mesafe koyalım aramıza.
Evet.
Biraz önce gideyim ben.
Tamam.
Şehrin yaramaz çocukları. Yürü lan önden sen git. Ananı sikim su gitti. Heyli!
Geliyorum.
Yavaş yavaş gel.
Yavaş yavaş geleceğim.
Bitmedi. Azıcık bir mola vereyim.
Geliyorum.
Gel. Gel ulan Heyli. Heyli sen bayağı yürüyorsun da geliyorsun ha. Babanın yoluymuş gibi direkt geliyorsun. Şş lan Heyli gelme lan. <laughs> Gelme oğlum.
Geliyorum.
<laughs> Gelme.
<laughs> Aa, bak nasıl güzel bir yer.
Gitmeli miyim? Baksana çok rahat. Ay frikik verdim. Ay bacaklarım.
Hı hı.
Ben gidiyorum o zaman. Fero Turizm. Evet. Ulan bitmiyor da yemin ederim. Daha o kadar da yolumuz var. Yolculuk uzun. <laughs> Nasıl geçtin orayı? Yürüyelim mi? Evet, yürünür. Yürürken biraz tedirgin. Oradan geldik bak. Oha. Birazdan suya düşeceğiz Eylül.
Hı.
<laughs> Bak az önceki yukarıdaki çocuk burada. Bak. Oo, bir şeyler oynadı ha. Suya düştük düşeceğiz. Tamamladık.
Wow, geldik.
Vallahi geldik. Huh, tamamladık.
Değil mi biraz?
Gezelim etrafında, yürüyelim. Sonra da bisikletlere atlayıp yola devam ederiz.
Evet. Yola devam ederiz.
Aynen. Wow. Tamamıyla burada. Gerçekten harika bir yer. Az önce video çekememişim. Çektiğimi zannediyordum. <laughs> Oluyor öyle arada. Böyle güzel bir yere geldik. Burası da karşıdaki havuzun hemen yan tarafı. İçeriye de bir çocuk parkı yapılmayı düşünmüş ama tamamlanamamış maalesef. Şimdi suyumu da aldım, yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bir tren istasyonunun yan tarafında böyle durduk. Biz yolculuğa devam ediyoruz. Bu arada ben Danang'a gidiyorum. Danang'a doğru sürüyorum. Şimdi geldik yolda bir şeyler içmeye. Hello.
Aa, geliyor.
Geliyor mu?
Aa, burası durak mı?
Aa, muhtemelen durak. Evet evet.
Yoksa sadece yavaş mı?
Efendim?
Duruyor mu?
Geliyor geliyor. Nasıl dursun? Olmaz, durmak olmaz.
Duruyor, duruyor mu dedim.
Ha, burada duruyor mu? Bil- bilmiyorum. Emin değilim. Yük gemisi gibi bu. Hadi el sallayalım ona. Hello. <laughs> El salladı bana. Bye bye. <laughs> Kocaman bir yük gemisi. Güzel yapıyor ama tam anlayamadım ne yapıyor. Bambu ağaçlarını soyuyor sanırım. Sonra da artık onu inşaatta mı neyin kullanıyorsa. Aa, durdu. Durdu.
Durdu.
Durdu. Çok güzel oldu. <laughs>
Wow. Çok güzel.
Çok şanslıyız. Hadi gel bir şeyler içelim.